Uzun bir süre sonra tekrardan kafese geri döneceğim. otuz bir Mayıs gecesi Bostancı Gösteri Merkezi'nde Alkayış Fighting Championship'te unutulmaz bir gece yaşayacağız. Sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü dediğim gibi çok uzun süre oldu. Artık eller kaşındı.
Ee, Merhaba, Bora Gerçek ismim. Bu güzel ve değerli organizasyonun sponsoru olan Köhler firmasının genel müdürüyüm. Öncelikle bu güzel geceyi organize eden Ali Bey'e teşekkür ediyorum. Bu organizasyona iştirak eden birbirinden değerli sporculara teşekkür ediyorum ve burada bugünü paylaşan herkese içten teşekkürlerimi sunuyorum. otuz bir Mayıs'ta çok büyük bir şölen olacak. Her şeyden önemlisi dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları bu ringde olacak ve güzel bir şölen olacak. Herkesi de bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Müthiş bir organizasyon hazırlanmış ve ben de bu ekibin bir parçası olduğum için mutluyum.
Çok güzel bir hazırlık süreci. İki gündür yoğun çalışıyoruz tüm ekip olarak. Tüm sporcu arkadaşlarımızın hepsi burada. İyi hazırlandık. Birazdan Kaan Kazgan'la rakibi İspanyol İmad'ın burada basın toplantısı, face to face'leri var. O daha sonrasında hemen yetmiş beş kilo dörtlü turnuva kura çekimine geçeceğiz.
Sonrasında hep birlikte burada toplantılarımızı yapıp sohbetlerimizi edeceğiz. Bu, ben şimdiye kadar on tane dövüş gecesi yaptım, organizasyon yaptım. Çok level'ları yukarı çıkardığımız organizasyonlar oldu. Ama bu hepsinden çok farklı. Köhler burada ana sponsorumuz, bize ciddi bir sponsorluk destek veriyor. Şimdiye kadarki en iyi serimiz olacak.
Kaan, rakibin seni yüzde yüz yeneceğini söyledi dün gece. Ne düşünüyorsun? Ne diyorsun?
Yani bu zamana kadar çıktığım bütün rakipler de aynı şeyi söylüyordu. Bir rakibin, bir dövüşçünün bunu söylemesi çok normal tabii ki de. Ee, ama kafesin içerisindeyken öyle olmuyor. Bu zaman kadarki rakiplerde de öyle olmadı.
O da senin için dedi ki takipçiler e, orada olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Takipçiler orada olmayacak. Sadece onunla ben oradayım dedi.
Evet. Onun için aslında bu daha kötü. Yani insanların olduğu noktada daha az zarar alabileceği bir esas var. Zaten benim de kafesin içerisinde bulunduğu için aslında daha tehlikeli bir durum içerisinde. Ee, sabırsızlıkla bekliyorum ben de bu durumunu.
Gerçekten çok güzel bir lansman olmuş. Ali Bey gerçekten her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyor. En iyisini de yapıyor. Çok değerli insanlar var. Güzel bir organizasyon. otuz bir Mayıs'ta da çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum. İnşallah başarıların devamını diliyorum.
Çok güzel bir ortam var. Ben bile heyecanlandım. Sanki böyle çok farklı bir yere gelmiş gibiyim. Türkiye'de bir ilk bence. Daha önce duymadım da görmedim de. Şu an çok heyecanlıyım. Yani nasıl bir şey olacak ilerleyen süreçlerde ben de bek- merakla bekliyorum.
Ee, o kadar çok şey düşünüyorum ki kısaca özetleyeyim. Sporumuza verilen değeri gösteriyor şu anki ortam. O yüzden tebrik ediyorum.
Bence son zamanların değil, tüm zamanların en güzel organizasyonu, en güzel lansmanı, en güzeli.
Öncelikle her şey çok iyi, çok profesyonel, iyi düşünülmüş. Böyle organizasyonlarda olmaktan mutluyum. Herkese teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Değerli misafirlerimiz, sevgili basın mensupları, otuz bir Mayıs günü İstanbul'da Bostancı Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan Alkayış Fighting Championship dövüş gecesinin basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok özel bir dövüş gecesi yaşayacağız. Köhler ana sponsorluğunda gerçekleştirilecek Köhler Sağlıklı Yaşamlar Sunar felsefesiyle tüketicileriyle ürünlerini buluşturuyor ve Köhler sahibi ve yönetim kurulu başkanı Sayın Bora Gerçek de bizlerle birlikte. Sayın Bora Gerçek'e alkışlarla hoş geldin diyelim lütfen. Hem sporumuza hem de bu özel geceye yapmış olduğu değerli katkılar için şükranlarımızı sunuyoruz. Gecenin ana maçı M M A'de kafeste olacaklar. Bir tarafta gururumuz, gerçekten her maçında bizi heyecanlandıran, solukları kesen maçlara imza atan çok hızlı ama çok hızlı. Hatta benim tabirimle gözü açıp kapayıncaya kadar bazen derim ki aman dikkat edin, bir saniyesini bile kaçırmayın. Anında nakavtla bitebilir maç. Kaan Kazgan! Ve rakibi Fas asıllı İspanyol sporcu, o da bugüne özel geldi bizlerle birlikte İmad Muhammed. Evet, gecenin ana maçı bu şekilde ama gece olağanüstü bir gece olacak. Süper Fight'lar, dörtlü turnuva, organizatör Ali Alkayış için bir büyük alkış alalım öncelikle sizlerden. Ve sevgili Ali Alkayış, sözü sana vereceğim. Ama öncesinde sevgili Tarık Sayın da bizlerle birlikte, ona da bir alkış alalım. Ring anonsörü, sunucu, aynı zamanda o da organizatör. O da bize destek olacak, bizlerle birlikte olacak. Hoş geldin, şeref verdin. Sevgili Ali, sözü sana vermeden önce geceyle ilgili ayrıntıları bize aktaracaksın ama müsaadenle şunu söylemek istiyorum. Sporculuk döneminde gerçekten hayran olduğum bir sporcuydu.
Mustafa abi çok sağ ol. Ee, on organizasyon geride bıraktık. on birinci organizasyonumuzu burada İstanbul Bostancı Gösteri Merkezi'nde yapacağız. Köhler ana sponsorluğunda. Ee, Mustafa abinin dediği gibi on birinci organizasyon benim imza organizasyonum olacak. Yani şimdiye kadar yapılmış en iyi Alkayış Fight Arena eski adıyla, Alkayış Fighting Championship yeni adıyla e, en iyi organizasyonumuz olacak. E, hepinizin huzurunda Bora Bey'e, Köhler'e, e, spora ve sporcuya verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. E, sporcular bunu çok iyi bilir. E, bu tür organizasyonların yapılması için ciddi anlamda giderler oluyor. E, bu işi de severek ve ciddi anlamda sporcuya destek gönülden veren insanları bulmak çok zor. E, biz tesadüfen bir araya geldik ama otuz bir Mayıs'ta Türkiye'nin en iddialı organizasyonunu birlikte yapacağız. Right. Hot. Bora Bey'i de alayım. Agresifleşmeyin, sen
El regalo para ti.
Dilek. Dokuzda.
Gerçekten çok iyi bir yatırım, çok ses getirecek bir organizasyon. Yani Allah senin de yardımcın olsun. Bütün sporcu kardeşlerime başarılar diliyorum. Sağlıklı bir antrenman süreci geçirin. Hepinize bol şans.
Çok sağ ol. İsmail Uzuner. Jübile maçın duygusal bir konuşma yapma lütfen.
Evet, güzel bir konuşma hazırlayacağız o gün için ama eee, şu an için şunu düşünüyorum. Eee, ben dünyanın en büyük organizasyonlarında da yer aldım ama böylesini görmedim. Daha iki buçuk üç ay var maça ama ne kadar muhteşem bir gece olacağı bugünden belli oluyor zaten. Teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Çok sağ ol. Kaan, gecenin ana müsabakası. Uzun zaman sonra ilk müsabaka. Az önce siz birbirinize her şeyi söylediniz. Ee, ben senin sporcu kimliğini biliyorum. Ee, sana güveniyorum.
Senin için iyi bir rakip getirdim. Çünkü sen iyi bir rakiple dövüşmeyi hak ediyorsun. Ee, düşüncelerin nelerdir?
Uzun son- sonra geri dönüş maçında aslında tam olarak hayalini kurduğum bir geri dönüş olacak. Çünkü Ali Alkayış'la ilk görüşmemizde beni ikna etmesinin sebeplerinden bir tanesi hem organizasyonun içerisinde yapılan emekler, arkasındaki kimlerin olduğu sponsorla birlikte güzel bir gece olacağı, Bostancı Gösteri Merkezi güzel bir alan, güzel bir alanda çok iyi bir gece olacak. Aynı şekilde kadro, müthiş bir kadro. Belki bu zamana kadar Türkiye tarihinde böylesi olmamış bir kadro olacak. Böyle bir kadroda tabii ki de gecenin maçını yapmak benim için de inanılmaz bir gurur. Ee, çünkü izleyerek büyüdüğüm dövüşçüler var yanımda. O yüzden müthiş bir gece olacak. Kimsenin kaçırmaması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Organizasyonumuz Bostancı Gösteri Merkezi'nde yapılacak. Bostancı Gösteri Merkezi genelde etkinliklere ve konserlere yer veren bir e, spor. E, genelde konserlere ve etkinliklere yer veriyor. İlk defa bir dövüş etkinliği orada olacak. Salonu gezdik, e, birlikte çizimlerini yaptık. Muhteşem bir atmosfer var. E, tam bir fight club havası içerisinde olacak organizasyon. Kickbox müsabakaları da e, kafesin içerisinde olacak. Bu da sanırım Türkiye'de bir iki kez yapıldı ama e, biz de bu işin içerisinde olacağız. Bu işe başlarken ekibimle birlikte aldığım karar şuydu. Yani biz yeni şeyleri keşfetmenin çok da peşinde değiliz. Zaten önümüzde yapılmış çok iyi işler var. Ee, biz bunları ne kadar geliştirebiliriz derdindeyiz. Ee, daha iyi işlerin çıkması için de ciddi istişareler ediyoruz ekipçe birlikte. Tek başıma aldığım hiçbir karar yok burada. Ee, o yüzden şurada olmayan ve arkada benimle bu istişare yapan tüm ekibe teşekkür ediyorum huzurunuzda. Onlardan düşüncelerini alalım.
Gecenin güzelliği bugünün, e, bugün yapmış olduğumuz etkinlikle belli oluyor ne kadar güzel olacağı. Hem sporcuların performansı hem de Köhler'in destekleriyle çok güzel bir gece olacak.
Teşekkür ederiz. Serdar.
Öncelikle abi bu organizasyonda olduğum için çok mutluyum. Senin emeklerine sağlık. Dediğim gibi çok kariyerli isimler var. Adem Bozkurt, İsmail Uzunel, Funda Alkayış. Bunların maçlarını büyüye, izleyerek büyüyen birisiyim ben de. Her ne kadar iki bin on ikiden iki bin yirmi ikiye kadar milli takımda olsam da onlar çocukluk zamanlarımızda bizim idolümüzdü ve şimdi onlarla yan yana oturmak çok keyifli. Daha iyi olacak inşallah. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Ee, İmad için bu organizasyonla ilgili düşüncelerini, fikirlerini alalım. O da gecenin ana müsabakasını yapacak. Karşısında Kaan Kazgan. Ee, çok centilmen ve fair play davranışlarından dolayı teşekkür ediyorum ona.
¿Qué pensar generalmente esta noche? Todos por evento.
Eh, la verdad que me ha sorprendido mucho y para muy bien.
Çok momento.
Todo
Çok çok iyi hazırlandığı için e, çok güzel görünüyor. Sí, entonces, por favor.
y solo darle las gracias a todo el mundo, tanto a los, a los luchadores como a la organización, como el equipo y a todos los que vienen a grabarnos, que muchas gracias.
Herkese çok teşekkür ederim. Organizasyona emeği geçen herkese teşekkür ederim. Güzel bir gece.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. Ünal Alkayış, senin düşüncelerini alalım.
Türkiye'deki son zamanların değil, bence tüm zamanların en iyi kadrosu ve en iyi organizasyonu olacak. Ee, bu organizasyonda tüm ekibe, hocam sana ve Köhler'e çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Emirhan, senin de düşüncelerini alalım.
Çok başarılı bir kadromuz var. Bu kadroyla sizinle dövüşmekten gurur duydum. Bizimle buluşturduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir gece olacak. Beklemede kalın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benimle paylaştığınız o şampiyonlar özetini dinlemek isterdik ama neyse, sonra o zaman. otuz Mayıs'taki yapacağımız ana basın toplantısında yapalım. Adem Bozkurt ve İsmail'den destek istiyorum. Kura çekimi için. yetmiş beşin efsaneleri. Tekrardan merhabalar. yetmiş beş kilo kura çekimi için ilk ismi yetmiş beş kilonun efsane şampiyonlarından Adem'e çektiriyoruz. Rakibini de İsmail çekecek.
Ünal.
Yeah.
Ünal'ın rakibini de İsmail çekiyor. Dur bakayım. Kim Funda?
Önce ben göreceğim. Emirhan.
Diğer eşleşmede Berkant ve Ali Kemal. Teşekkürler.
Olur o da ya.
İlk face to face. Buyur. Teşekkürler.